Ünlü şarkıcı İrem Derici katıldığı bir televizyon programında söyledikleriyle olay yarattı. İrem Derici flörtöz biri misiniz şeklinde soruya şu yanıtı verdi. Mutfak eşyası olsaydım fritöz olurdum. Sırf telaffuzu kulağa flörtöz kelimesini çağrıştırıyor diye flörtten besleniyorum. Hoşuma gidiyor. Heyecan, flörtöz insanlar tatlıdır açıklamasını yaptı. Yoldan geçen güzel bir kadına da iltifat ederim. Yaşadığı aşklarda çevrenin kendisine ne diyeceğine pek de aldırmadığını söyleyen İrem Derici, insanlara iltifat etmeyi severim. Yoldan geçen güzel bir kadına da iltifat etmeyi severim. O yüzden flört sadece karşı cinsle yaşanacak bir şey değil. Herkese yaşayabilirsin şeklinde konuştu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.